Evet arkadaşlar merhaba. Biz bugün İkra ve Duru'yla soru cevap şeklinde oyunlar oynayacağız. Büyükleriniz bilir belki, Çocuktan Al Haberi diye bir program vardı önceden. Çocuklara sorular sorurdu güzel güzel. Onlar da kendi bildikleri gibi cevap verirlerdi. Şimdi bakalım bunu İkra ve Duru ile deneyeceğiz. Bakalım İkra ve Duru bir merhaba deyin arkadaşlara bakalım.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Nasılsınız?
Nasılsınız?
Siz nasılsınız İkra ve Duru?
İyiyiz.
İnşallah arkadaşlar da iyidir. Evet, peki hazır mısınız sorularıma?
Nasılsınız?
Tamam. Önce İkra ile başlıyorum o zaman. Tamam mı?
Tamam.
Önce İkra cevaplasın, sonra da Duru.
Tamam.
Anlaştık mı kızlar?
Anlaştık.
Peki İkracığım.
Hı.
Havanın erken kararması mı daha güzel, geç kararması mı? Sence?
Ders kararması.
Öyle mi? Neden peki?
Neden biliyor musun?
Evet.
Kara buluttan kötü.
Anladım. Karanlığı sevmiyorsun yani. Hmm, güzel. Peki Duru'cum, sence havanın erken kararması mı güzel, geç kararması mı kızım?
Erken.
Erken. Erken kararması güzel. Öyle mi?
Hı hı.
Erken kararması neden güzel anneciğim?
Çünkü ben ee, karanlık sevmiyorum.
Evet. Hmm, karanlık sevmiyorsan o zaman geç kararması daha güzel değil mi sence?
Güzel.
Bence biraz karıştırdın. Yanlış söyledik sanki, ters mi söyledik?
Hayır.
Tamam. Peki anneciğim. Ee, peki size bir soru soruyorum.
Hı.
Pamuk şekerini biliyoruz değil mi?
Hı hı.
Evet. Peki pamuk şekeri pamuktan mı yapılıyor sizce İkra?
Evet. Evet.
Pamuktan mı yapılıyor?
Hı hı.
Aa. Hmm, ben bunu bilmiyordum. Duydunuz mu arkadaşlar? Pamuk şekeri pamuktan yapılıyormuş. Hmm. Peki pem, pamuk pembe mi sizce?
Evet. Evet.
Gerçek.
Beyaz.
Aha, evet.
Gerçekten beyaz.
Evet. Peki gerçek pamuk yeniliyor mu?
Hı hı.
Mm-mm. Peki pamuk şeker pamuktan yapılır mı sizce?
Ee, şekerden. Şekerden.
Evet.
Hı?
Evet, haklısınız. Şimdi başka bir soruya sok geçiyorum. Sokak lambalarını biliyoruz.
Evet.
Değil mi?
Hı hı.
Peki bu sokak lambaları insanlar uyurken söner mi sizce?
Hı.
<clears throat> Özür dilerim arkadaşlar. Sokak lambaları sizce insanlar uy- Sence Duru'cum?
Sönmez. Sönmez.
Evet. Neden sönmez peki İkra?
Çünkü gece. Çünkü gece.
Gece. Hmm, Peki biz evlerimizi söndürüyor muyuz uyurken?
Söndürüyoruz. Söndürüyoruz.
Evet. Anladım. Peki biz neden söndürüyoruz sizce?
Çünkü e, gece.
Evet, gece.
Çünkü ışımış ve patlamasın diye. Hı hı.
Hmm, evet, ışığımız boşa yanmasın diye, değil mi?
Hı hı.
Evet, anlıyorum.
Anne, e, düşme ışık kaçtı.
Evet. Evet anneciğim.
Çünkü yenge yenge de.
Peki size bir soru daha soruyorum.
Ne?
Hazır mıyız?
Görüşürüz.
Tamam. Önce Duru'ya soralım bu sefer.
Tamam.
Duru'cum beni iyi dinle. Anneciğim, bakar mısın bana kızım? Güneş açınca insanlar daha mutlu olurlar. Daha mı mutlu olurlar?
Daha mutlu olurlar.
Bir saniye. Bir saniye. Ee, güneş açınca insanlar mı daha mutlu olurlar yoksa ay çiçekleri mi?
Te, tabii.
Güneş açınca insanlar mı daha mutlu olurlar yoksa ay çiçekleri mi?
Ben biliyorum bu cevabı.
Öyle mi?
İnsanlar, çiçekler.
Evet. Evet.
İkisi.
Evet. Neden sence güneş biz güneş bizi mutlu eder?
Çünkü o bizi mutlu etmesi için güneşin en dışı e, güneş bize ışık verir.
Evet. Sence İkracığım, güneşin açması insanları mı daha çok mutlu eder yoksa ay çiçeğini mi?
İkisini.
İkisini de. Neden sence?
Çünkü e, çiçeğe e, güneş yansın ve insanlara parlaması için e, ışık da yakıyor. O yüzden şey e, e, ikisine de güneş de yakıyor.
Evet. Haklısınız galiba. Çünkü güneşi, güneş hem insanları mutlu eder hem çiçekleri. Evet, şimdi size bir soru daha sormak istiyorum.
Tamam.
Hazır mıyız?
Açacağız.
Peki. Hmm, tiyatrodaki Perdeler mi daha zor dikilir? Ee, evimizdeki perdeler mi sizce?
Şişti.
Önce kim cevap vermek istiyor?
Ben
Ver bakalım İkracığım.
ee,
Tiyatrodaki perdeler mi?
Toyota'ya bağlıdır.
Öyle mi? Peki niçin anneciğim?
Çünkü bu daha zor.
Daha zor. Hmm, daha mı büyük perdeler acaba? Tiyatronun perdeleri.
Hı hı.
Anladım. Sence Durucuğum?
Tiyatralım.
Tiyatronun. Neden anneciğim?
Çünkü, çünkü onun iki tane kardeş var, evlerin bir tane kardeş var.
Evet. Aa, evet. Bak bu da doğru olabilir. Evet.
Onu sordum.
Haklısın.
Bunu sormadım.
Peki anneciğim, gözlerimiz mi daha çok çalışır yoksa kulaklarımız mı?
İkisi.
İkisi mi?
İkisi. Çünkü dostlarımız da e, göreriz, kulağımızda duyarız.
Hı. Evet. Evet. Peki hangisi daha çok çalışıyor sizce? İkisi mi? İkiniz de aynı sor- fikirde misiniz kızlar?
Hı hı. Evet.
Hmm, siz çok akıllısınız ya. Öyle mi?
Hı hı.
Peki arkadaşlar, bizi beğendiyseniz
Yorum atmayı, abone olmayı unutmayın.
Atmayı, olmayı unutmayın. Bye bye.
Bye.